Evet arkadaşlar, bugün Kavala kurabiyesinin tarifini veriyoruz. bir kilo bir kilo altı yüz gram un, üç yüz gram pudra şekeri, yüz gram nişasta, bir kilo tereyağı, beş yüz gram kavrulmuş badem. Bunun hepsini bir kaba aldıktan sonra bütün tarifini açıklamalı şekilde vereceğiz. Şimdi bunu makineye atıyoruz yoğrulması için. Evet, şu an hepsini attık makineye, yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde merdane yardımıyla açıyoruz. Elimizdeki kalıpla şu şekilde yarım ay şeklinde kesiyoruz. Böyle bir kalıbınız yoksa çay bardağıyla da yapabilirsiniz. yüz altmış derecede yirmi dakika pişireceğiz bunları. Evet arkadaşlar, kavalamız hazır. Tepsiye bu şekilde dizdik. Şimdi fırına vereceğiz. yüz altmış dereceye yirmi dakikada pişireceğiz. Pişmiş şeklinde sizinle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde pudra şekeri eliyoruz. yirmi dakika pişirdik. Sunuma hazır. Evde basit yapabileceğiniz bir tarif.